Verirsen senden bir şey isteyeceğim.
İste iste, şimdiye kadar ne istedin de yapmadık damat.
Bak kızarsın ama.
Yok yok, kızmam.
Kızabilirsin.
Kızmam, kızmam.
Kızacağını çok iyi biliyor.
Kızmam oğlum, söyle.
Bak benden günah gitti. Kim bağırıyor be?
Sen!
Evet ben. Bir daha bağırmam!
Ha şöyle! Kimse polis olduğunuzu anlamamalı. Onun için kıyafet değiştirmeyi unutmayın.
Şaban!
Ne?
Bayağı karıya benzedim be!
<laughs> Benzedim değil mi?
<laughs> Fazla kırıtma, peşimize düşecekler!
<laughs> Eşol eşek, sen kendine bak!
Aa, bak burası olacak!
Eğer iş yapacaksak gerçekleri bütün çıplaklığıyla bilmemiz gerekir.
Tavsiyeniz?
Bütün daireleri sattırırım size. Şaban'ın kameraya dönüp bir sırıtması, ben halkın dostuyum, bundan güzel bir aile yuvası olmaz demesi kafi. Ama çok para ister bu iş.
Para kolay canım.
O zaman mesele yok. Şimdi ilk iş olarak ona bitmiş dairelerden birini hediye edeceksiniz. Bütün basını toplayacağız başımıza. Gerisi kolay.
Allah hepsini kendi verdi bize. Yeni evimize yerleştirecektik.
Oğlunuz sizi aldatmış.
Oğlum!
Eşyalar da evde hepsi onunmuş. Sen bizi aldatmışsın, doğru mu?
Ne aldatması anne? Sen de gördün. Törenle verdiler evi bize. Bütün gazeteciler de oradaydı.
Reklam da onlar.
Ne o? Biz de mi çamaşır yıkayacağız?
Hayır, vuruşacağız!
Niye vuruşacağız?
Selma için! Sağ kalan Selma'yı alacak!
Öbürü ne alacak?
Öb öbürünü karıştırma be, yürü!
Yürü! Ne yapacağız?
Çek silahını!
Çektim.
Ben de çektim. Dön arkanı!
Döndüm.
Heh, şimdi ona kadar sayacağız. Dönüp birbirimize ateş edeceğiz.
Nereye sokarsan sok. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Kule kudur, hortum budur.
Halk Şaban'ı çok sevdi Can. O da bu sevgiye layık. Bir şeyler yapman gerek ona.
Programların sonunda bize kalan bazı eşyalar var ya. Mesela bir buzdolabı, bir elektrikli süpürge, çamaşır makinesi, radyo filan. Ver ona gitsin.
<laughs> Tamam.
Yürü be! Allah!
Oh!
Bu ne?
Aa, terlik!
Kimin terliği?
Hırkızın terliği.
Demek hırsız bu odada.
Ha.
Dikkat et, içeriye kulak ver.
Oh!
Şaban, Neşet'i takip edelim.
Ha? Seni gidi Neşet seni. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok.
Bak, herkesten şüphelenmeliyiz.
Şüphelenmeliyiz.
Ya. Allah!
Allah!
Şşş, şşş, yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben. <laughs>
Biraz sonra herkesin uyuduğundan emin olacağız ve bütün evi didik didik arayacağız. Allah! Yürü gitme be!
Kime diyor be?
Sen!
Evet ben.
Heh, bütün ev halkını uyandıracaksın.
<laughs>
Heh, yavaş.
Olmaz adam! Artık gözümün önünde bohçacı kadınlara da mı sulanıyorsun?
Karışma hanım! Soyunun! Yoksa vururum!
Ay, erkekmiş bunlar ayol.
İkinizi de geberteceğim.
Kıyma bu erkeklere enişte. Elini kana bulama Hüsam.
Bulacağım! Ne oluyor burada? Bu iki serseri evimize girdiler. Hem de kadın kılığında.
Şaban, oğlum harçlığını unutmuşsun.
Sağ olasın ana. Unutma ha, saraylarda yaşatacağım seni.
Tabii oğlum. Kim ne derse desin ben inanıyorum sana yavrum. Hadi güle güle. Allah işini rast getirsin yavrum.
Hayrola Şaban?
Kurbanın olayım abi, kimsin sen ya?
Bilakis Kara Mithat'ın çok yakını ve de damadı, anam.
Sahi ya, Bülent bu abi.
Ağzını bozma inek. Ben Şaban'ım. Şey, Bülent de olabilir. Anam benim. E artık yakalım anam be. Kalkın lan. Yatın lan. Yak ulan meşaleyi.
İnanmayın, numara yapıyor.
Yak beni, vatan kurtulsun. Yeter ulan yeter.
Numara. Hepsi numara. Git işine be!
Yürü! Arka plaka kontrolü var. <laughs> İnek!
Bütün aile otuz yıllık evlerini boşaltmamak uğruna kendilerini benzine bulayıp yakacaklarını söylemektedirler. Bütün aile otuz yıllık evlerini boşaltmamak uğruna kendilerini benzine bulayıp yakacaklarını söylemektedirler. Elindeki silahla eve kimseyi yaklaştırmayan genç, halkın bir numaralı sevgilisi reklam yıldızı Şaban'dır. Şaban, korkunç bir ihanete uğradığını iddia etmektedir. Şu anda polis kordonu altındaki Şaban'ın evinin civarında heyecanlı olaylar cereyan etmektedir.
Abi, Şerif serserisi amonyak benzini kuvvetlendirir dedi.
Ne?
Benzine işedik abi.
Allah! Tutmayın beni! Ulan öldüreyim mi size?
Abi yapma abi ya.
Sinirlenme aslanım. Şimdi geliyor televizyon.
Abi. Abi bu başka bir dava. Sidik davası. Konuşma lan.
Hemşiremin elması çalındı.
Duydun mu Ramazan?
Ne?
Hemşirenin elması çalınmış. Allah Allah!
Aman kimse duymasın, sonra rezil oluruz.
Elması kim çalmış babacığım?
Siz!
Yo, biz çalmadık.
Siz çalanı bulacaksınız.
Ha.
Yalnız evime gizlice gelin, konu komşu duymasın, görmesin.
Ya imzalamazsam?
Apollo yedi gibi fezaya uçarız anam.
Hadi şarkını söyle.
Olur. Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Ramazan, kapıyı kim açtı? Doğru gelmişiz, kapıyı tavuk teyze açtı. Bu evden çıkmaktansa yakarız kendimizi.
Geçemezsiniz hanımefendi.
Girmem gerek.
Bir adım daha atarsanız beş kişinin ölümünden sorumlu olursunuz.
Çıkartın, derhal çıkartın.
Bu evden çıkmaktansa yakarız kendimizi. Dökün lan! Ah! Kendine döksene ulan!
Çok mühim bir vazifeye başlamak üzereyiz canım.
Sahi mi?
Evet. Hafiye olduğunu unutma. Ben soruşturma yapacağım.
Evet.
Sen gözünü bunların üzerinden ayırma.
Olur canım.
Şimdi soruşturmaya başlarken...
Ramazan!
Ne?
Allah muvaffak etsin kardeş.
Sağ ol canım.
Ah canım benim.
He. Soruşturma başlamak.
Ramazan!
Ne?
Şimdi biz hafiyeyiz değil mi?
Seni perişan ederim demiştim.
Ben hayatımda hiç apartman dairesinde oturmadım. Ama bir gün sen benim oturduğum gecekonduya tıkılırsan o zaman görürüm nazik götünü. <laughs> Heyecanlı başladım değil mi?
Evet, beni büyülediniz.
Ya demek büyüledim.
Kalbim yerinden fırlayacak.
Bana da bir şeyler oluyor.
Bakın, bütün vücudum titriyor.
Benim de titriyor, mani olamıyorum.
Elimi tutun bakın, ateş gibi oldu.
Şu anda aldığımız bir habere göre halkın sevgilisi Şaban, kendisini ve ailesini şiddetle savunmakta devam ediyor. Sloganlar atarak ve pankartlar taşıyarak Şaban hayranlarının taşkınlığını önlemek üzere panzerler ve emniyet kuvvetleri harekete geçmiş bulunuyorlar.
Şaban'la konuşmak istiyorum. Ne olur izin verin bana, konuşayım, yalvarırım.
Nerede kendisi?
Bilmiyorum, bu sabah ayrıldı otelden.
Bülent'ciğim, sana dönüş biletimle biraz cep harçlığı bırakıyorum. Milyonlarıysa afiyetle yiyeceğim. Kozmos masalına bu kadar enayice inanacağını hiç ummazdım. Bu dünyada budalalar olmasa akıllılar aç kalır.
Ben dedikoduyu sevmem ama en fazla Binnaz ablamdan şüpheleniyorum.
Ya, buldum! Hırsız Binnaz'mış!
Aa, o ne demek o?
Bana bak, o ne demek?
E, bu söyledi!
Seni utanmaz seni!
Aa, vallahi ben söylemedim.
Ben seni bilmez miyim dedikoducu musibet!
Ah!
Yapma Selma, ayıp oluyor, ayıp!
Artık sen çok oldun alçak!
Ay!
Ah!
Çok yaşa canım. Sen de öp bakayım.
Ha?
Sen öpmesen olabilir. Ha. Mithat abi.
Ne var?
Mithat abiciğim. İzin verirsen senden bir şey isteyeceğim.
İste iste, şimdiye kadar ne istedin de yapmadık damat.
Gel bakayım. Çök ulan. Sil papucumu. Yeter. Şunu da. Ne ulan o pembe kravat? Karının başörtüsü mü? Tamam ulan astır hadi. Ben bırakıyorum bu işi.
Bok bırakırsın işi, serseri it. Ulan sokakta sürünürken aldım seni. Adam ettim. Halkın sevgilisi haline getirdim. Şimdi beyefendi kalkıp beni bırakacak. Öyle mi? Gebertirim seni ulan! Vurdurturum seni!
Oh, öptüm ya işte, oh, oh.
Ya öyle söylesene, ben de şeyimi öpeceksin zannediyorum. <laughs>
Ya ayıp olsun sözlüm değil mi? Öpeyim bir kere.
Ramazan ne diyor bu?
E bırak öpsün kızcağız be!
Olur mu oğlum?
Olur bal gibi.
Oh, öptüm ya işte, oh, oh.
Ya öyle söylesene, ben de şeyimi öpeceksin zannediyorum. <laughs>
Bırak şu tehlikeli konuları. Ee, şey, hiç aşık oldun mu?
Kardeşim, aşık oldun mu dedik. Hı? Allah Allah, ne var gülecek yahu? Aşık oldun mu dedim. Hı?
Ulan benim vereceğim mıntıkada ayda altı milyon kazanırsın, o kadar. O evladım, sen daha ne kadar futbol oynarsın? De ki altı sene. E kaç milyon kazanırsın? De ki altı milyon. Ulan benim vereceğim mıntıkada ayda altı milyon kazanırsın, o kadar.
O kadarı fazla. Evlenmem için sen bana elli beş bin lira ver, gerisi senin olsun. İtfaiye gelirse yakarız kendimizi.
Oğlum artık fazla oluyor ha!
Pekala. Dökün lan. Tamam ulan, tamam.
İki milyon, üç milyon ver ama sustur, sustur Allah'ın cezası! Yıkıl karşımdan!
Seninle özel konuşmak istiyorum.
Konuş, tutan mı var?
Herkesin içinde olmaz ki.
Ahlaksızlık mı teklif edeceksin?
Ne münasebet.
Konuş konuş, ferahlarsın. Biraz öyleyimdir.
Mithat abimiz damadını vurmuştu ya, onlar da seni vuracaklar.
Düğüne kadar vurdular vurdular. Vuramazlarsa alır hediyelerini gelirler.
Şeker gibi çocuktur Mardinli.
Sen de şeker gibi çocuksun canım benim, oh!
İşte, işte şimdi sana damadım diyebilirim ve de artık iş konuşabilirim.
Karpuz sergisi mi açacaksın bana?
Laubalilikten hoşlanmam damat, ciddiyeti severim, disipline hayranım.
Ben de öyleyimdir. Ne demişler, üzüm üzüme baka baka, seninki benden kara.
O kadar!
<laughs> O kadar.
Ulan hıyarlar, gördünüz mü benim damat nasıl konuşuyor? Damat, sana bir mıntıka ayırdım evladım. Damat, bizim jilet rızası koyverdi, haracını ödemiyor. Şeytan diyor ki, tak silahı!
Yaşa abi, tak silahı!
Çek arabayı mekanın önüne!
Çek abi, kapıya bir tekme!
Aslan damat be, bir de şöyle nara patlattın mı?
Hey! Lan jilet, çık dışarı yoksa morartırım şuranı buranı!
Ben evde hep bundan yerim. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç, motor!
Nefis! Anamın evde bana hazırladığı dolmalardan daha güzel. Şimdi de sana mı başlık parası arayacağız?
Ha, hemen hazırlık yapın. Eve gider gitmez nişanı yapıyoruz.
Nişan mı?
Meraklanma damat, düğünü de hemen maçtan sonra yaparız. O kadar.
Canım!
Niye satıyorsun evi be?
Allah cezanı versin sersem köpek! Sen satmışsın evi!
Kime satmışım evi?
Bana!
İnanma, yalan söylüyor, dolandırdı seni.
Borcu öderseniz ev gene sizin olur.
Ne borcu ya?
Orasını bilmem. Yarın çıkacaksınız buradan.
Yavrum bir tanem benim, aslanım.
Saraylarda yaşatacağım seni dememiş miydim ana?
Aa, demiştin yavrum, demiştin.
Mutfağı gördün mü? Çeşmeyi açınca sıcak su akıyor.
Güzel ya Rabbim, ne güzel.
<laughs> Gel.
Ah!
Şimdi biz hafiyeyiz değil mi?
Evet. Karşınızda bulunan bu iki harfiye.
Ramazan!
Ne?
Yani şimdi biz sahiden hafiye miyiz?
Evet. He, he. Karşınızda duran şu iki harfiyeyi katiyen kandıramazsınız.
Biz aldığımız vazifeyi sonuna kadar vardırırız.
Zaten kim ben sizin dostunuzum derse o atıyor kazığı.
Şaban değil mi bu?
Sen Şaban değil misin?
Evet Şaban'ım.
Zaten kim ben sizin dostunuzum derse o atıyor kazığı.
Gel anlaşalım seninle. Senede tam iki yüz elli bin lira vereyim sana.
Fakir fukarayı kandırma karşılığı mı?
Canım nasıl laf öyle? Bir de Murat araba vereyim sana. Bitsin bu iş. Cevabın?
Baki Şaban. Ay pek sevimli yavrum maşallah. Efendi oğlum, sen Şaban değil misin?
Estağfurullah, biraz öyleyimdir.
Ayol, ilk görüşte tanıdım vallahi. Biz seni çok seviyoruz. Ama çok dargınız.
Ne yaptım ki teyze?
Bak şeker kardeşim, belki aldığın parayı az buluyorsun. Olabilir. Ticaret yapıyoruz. Ananın ak sütü gibi helaldir kalleşlik. Ama bak, daha dün Ayşe ile konuşuyorduk. Bu çocuğa yüz bin lira prim verelim diyorduk. Ne dersin bu teklife?
Bir milyonu al helal olsun dedi. Bir milyonluk çek abi. Kalecileri çiçeğin arasında verdi.
Ne zaman?
Maç başlamadan beni yaladı ya, ağladı zavallı. İkinci küfeye mi ne düşüyoruz dedi. Çoluk çocuk aç dedi. Bir milyonu al helal olsun dedi. Dayanamadım. Aldım.
Evet, kalbimin hırsızı, çapkın.
Hayır yapmayacağım, soracağım.
Sorun.
Kim çalmış olabilir?
Siz?
Yok canım. Ne zaman?
İlk gördüğüm anda.
Demek hırhız benim.
Evet, kalbimin hırsızı, çapkın.
Ananı!
Ya!
Şaşırttınız beni. Baştan alalım. Anam olmuş bir aylık, anam olmuş iki aylık, anam olmuş üç aylık, anam olmuş dört aylık, anam olmuş beş aylık, anam olmuş yedi aylık,
Bu herif ne zaman doğacak Ramazan?
Ya doğ artık, Allah rızası için doğ be!
anam olmuş sekiz aylık. Ya durun be! Anam olmuş sekiz aylık, anam olmuş dokuz aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Canım Şaban'ım, müjdeyi babama vereyim. Baba! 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 Babacığım müjde!
Ne oldu kızım?
Şaban itiraf etti, bana aşıkmış.
Öyle mi?
Benimle evlenmek istiyormuş.
Oh oh oh!
Açın şu bohçaları.
Olur. <laughs>
He.
Bana bak kız, ne biçim düğümlemişsin, açılmıyor.
Durun ben yardım edeyim.
Ramazan, al şu herifi tepemden, elimden bir kaza çıkacak.
Bana bak, çekil bakayım, biz senin bildiğin karılardan değiliz.
Ya biz başka türlü karıyız. Niye gece yarısı gidiyoruz Sıtkı babanın evine?
Gece değil Şaban, gündüz.
İyi ama her taraf karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum, gözümüzde gözlük var ya.
Çıkartalım gözlükleri.
Olmaz, gizli olduğumuzu unutma.
Ha, biz gizli körüz değil mi?
Hayır, gizli hafiyeyiz.
Kim ulan bunlar?
Mardinli Arif'in adamları. Mithat abi Mardinli'nin damadını vurmuştu ya. Tabii şimdi onlar da seni vuracaklar. Yerden göğe kadar haklılar.
Haklılar abi, vururlar tabii abiciğim. Çekerler, vururlar adamı. Vururlar abi, haklılar.
Haklılar. Haklılar tabii canım.
O herif bu eve damat giremez. Sen ne zamandan beri bana kafa tutar oldun?
Beni mi çağırdınız?
Şaban, gel buraya oğlum.
Geliyorum babacığım, buyur.
Kızımın dediği doğru mu?
Galiba doğru.
Demek itiraf ediyorsun.
Evet, ediyorum.
E, ikimizin eli de buradaysa kıçımızı elleyen kim?
Kim?
Bakalım. Biz senin bildiğin karılardan değiliz.
Ya biz başka türlü karıyız.
Neşet!
Neşet?
Neşet!
Hmm.
Yanlış eve gelmiş olmayalım.
Olabilir. Selma, hain Ramazan'ı ortadan kaldırıp seni alacağım.
Ne itirafı?
Çok gizlidir, söyleyemem.
Hadi söyleyin.
Peki söyleyeyim. Selma, hain Ramazan'ı ortadan kaldırıp seni alacağım.
Ama siz Safinaz Hanım'la evleneceksiniz.
Onu da ortadan kaldırırım. Senin için her bir şeyi yaparım.
Selma'yı sana yedirmem. Burada ikimizden biri fazla.
Evet, sen gidebilirsin.
Hayır, gitmeyeceğim. Anlaşıldı, bu işi kan temizleyecek.
Ne o? Biz de mi çamaşır yıkayacağız?
Hayır, vuruşacağız.
Niye vuruşacağız?
Selma için. Sağ kalan Selma'yı alacak.
Öbürü ne alacak?
Öb öbürünü karıştırma be, yürü.
Yürü.
İyi vursana. Ortala bakayım. Pas ver pas. Ulan depar atsana. At bakayım. Çalışmıyorlar efendim.
Öyle çalışmıyorlar abi.
Sen ne karışıyorsun lan he?
Hadi, yaşa Erol! Aferin Erol!
Çok sıkı zamparasın Bülent abi.
Laf aramızda. Az evvel Zeliha ablayı pencereden çıkarken gördüm.
Aman çaktırma bebek, mahvolurum sonra.
Ayhan.
Aa, aslan damat! Ulan damat, sen tam benim damadım olacak adamsın be! Öpün ulan yeni ağanızın elini! O kadar!
Şartlarla bu memlekette futbol ilerler mi canım?
İki gol kurtardın diye başımıza diktatör mü kesildin be?
Ben bu antrenörü beğenmiyorum.
He?
Buna bir şey yapalım.
Mithat abiye söyleyelim, değiştirsin.
Şartlarla bu memlekette futbol ilerler mi canım?